Herkese merhabalar. Bugün yeni bir oyunda bir açılış videosuyla sizlerleyim. One Piece Bounty Rush videoları atıyordum hep. Dedim farklı oyunlar da atayım artık. Bu oyunu gördüm. Bayağı da hoşuma gitti. Bir hesap kastım daha önce. 2-3 gün önce indirdim oyunu. Kötü şeyler çıktı Scout'tan. Bir iki çok iyi karakter çıktı ama kalanları kötü çıktığı için dedim ulan bir kere daha denenir. 2K kastım. Burada summon, summon, summon nesi kimse. Önce bir ısıtalım çarkı. Baş çıktı. Hadi bakalım. Şimdi bunu da bayağı yapıyoruz ya. <laughs> 2000'lik açacağız. Kaç açıyoruz bakalım steplere. Tamam işte şöyle yaptık. Tak tak tak. Step 10'a kadar yapabiliyoruz. Bakalım. Çok iyi karakterler var. Nelerin çıkmasını istiyoruz. Hadi bakalım. Tabii ki şu üçlü çıkarsa çok iyi olur. Şu mavi olanı çıkmamalı şu keltoşun. Mavisi çıktı. Fake atmıştı geçen bana. Bakalım. Bir dakika, Aizen'den de iki tane varmış. Aa. Bunlardan hangisi orijinal olan ya? Bakayım, yeşil olan. Ulan bende bu Aizen de dandik o zaman. Bendeki yeşil değil. Galiba. Evet. Lan dolandırıldım lan. Her neyse. Bakalım şansımız yaver gidecek mi? Let's fucking start. Hadi bakalım. 5-6 saatlik yemek. Saat gecenin 6.30 oldu. Belki de daha fazla. Baş çıktı. Devam. Garantiye kadar çıkarırsak iyi olacak. 3 kelebek tamam çıktı 5 yıldız.
お前たちの抱く希望も未来も全て私のこの手砕いてやろう。
Ananı satayım. Bir an adamın sesi tanıyamadım. Bunun ismi ben söyleyemiyorum ya. Yvahah mıydı? Yvaha. Nasıl okunuyordu unuttum onu. Adamın sesi bir an kısıktı. Ulan dedim kesin bu dedim bu Arankarlardan falan. Barzo'nun teki dedim ya. Daha garantiye gelmedik. Mükemmel. Arkadaş aynı karakterden çıkarırsak slotlar açılıyor. Klasik bilirsiniz hani. Slotlar açılıyor. Hani her oyunda olur ya aynı karakterden arda arda çıkarman gerekir. 5 taneye kadar yolu var ama gerek yok o kadar çıkarmaya.
それが僕の
Sarılar 4 yıldız. Gök kuşakları 5 yıldız. Hiçbir şey çıkmazsa 3 yıldız ya da 6.
義理だ。
4 yıldız yine. 4 yıldız yine. Bu çarları level atlatarak o elmasa benzer dalgadan kasabiliyorsunuz. O yüzden 4 yıldız çarlarda olmayanların çıkması fena değil. Güzel. Çok rahatladım şu an ya. Öncekinde çıkmamıştı. Şu çıkmıştı bak, şuradaki Aizen var ya. Şu tepedeki. Bu Aizen oyunun en iyi karakterlerinden. O çıkmıştı böyle hesapta ama gönlümde hep bu karakterler var ya. Karizmalar var. Ya bak üçü de baksana. Üçü de yalpalıyor yani. Yürüyemiyorlar dalgadan. Hadi bakayım. Çok iyi, çok iyi. 3 kelebek olursa iyi çıkma ihtimali var ama ah iyi oldu. Altın gibi fake atıyor bazen böyle.
戦うからには勝つのが男っちゅうもんじゃ。
Tatsuzaemon. Bu çok iyi olduğunu sanmıyorum. Biraz karakterlere baktım az çok. Neler iyi neler kötü bazılarını biliyorum da. Gözüme çarpmadı bu. Demek ki o kadar iyi olmama ihtimali yüksek.
他人
Elisa be lan, gerçek hayatta şunlar yanımda olacak. <laughs> Vay ya. Neyse. Garanti step'e daha yeni geldik. Yani şu an bu çıkanlar kar. Hadi bakalım. Ses kasıyorum.
冷圧で一息に押しつぶせば済むものを。
Ulan bu doğru Aizen mi lan? Bak iki tane Aizen var. Biri dalgacı, dümenci. Bir tanesi iyi.
Aa, bu da 5 yıldız. Bu da fena değil. A tier diyebiliriz. A sınıf. Öbürleri S yani. İşte bu. Doğru olan çıkmış, güzel. Ulan ben öbürünü <laughs> ikidir şüphe ama öbür Aizen'e de bastım. Önceki hesapta da öbür Yamamoto'ya basmıştım. Dandik olanı çıkarıp böyle gerçeği çıktı sanıyorum. Şimdi buna boost bastım. Neyse önemli değil ya ama. Güzel. Kaldı Yamamoto. Genryusai ya da. Hadi bakalım. Hadi hadi hadi. Sonuncu gene garanti step. Bu değil yani. Elmas biterken. Ha. Oy, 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 hadi bakalım. Step 7. Hadi. Ne çıkarsak kar hadi. 2 kelebek. 3 kelebek çıkma ihtimali var. Orihime çıkarsa bir anda. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Yoksa.
冷圧で一息に押しつぶせば済むものを。
Yeah. <laughs> Hadi belki.
半端な一撃は。
Bu animasyonu ilk defa gördüm mü? Ondan şaşırdım. Genelde Orihime çıkıyordu. Senjumaru da 2 oldu. Güzel. Her sınıftan karakter olması önemli yani. Görevlerde kullanılıyor. Senjumaru da kötü değil. Öbür hesapta da vardı. Az çok bakmıştım. Ama hani şey değil yani öyle. Ulan bu olsun yeter. Şey değil. Öyle bir karakter değil yani. Var mı değişen bir şey?
どんな絶望。
Yok. Sonuncuya mı geldik? Yok. 2 tane var. Güzel. Hadi. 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 Onegai. Tanımı. Bir kelebek daha gönder şuraya. Yok.
他人の戦いに手。
Baş çıktı. Ve beklenen an. Garanti step. Tekrardan bakıyoruz. Neler gelebilir? Hadi baba. Bak. Yuvah hah Yuvah. Seni bir gün söyleyeceğim ismini. Bu şeyden sonra bir daha bir dinleyeceğim. Sen gelebilirsin. Yamamoto Genryusai ya da o gelebilir. Aizen gelebilir. Hadi Senju Dalga Dümen de gelsin. Şu kaplıcalı eleman da fena değil. Bu mavi sınıf speed oluyor. Hız. Onlardan karakterim yok. Hadi mavi Yamamoto da. Ama yok ya. Şu ilk üç. İlk üç kurtarmaz başkası. Hadi. İki tane ver hatta lan hadi. Yamamoto çıkmadı da.
Yamamoto çıkarsa çok iyi olur. Ama kılıcı önde Yamamoto.
制圧で一息に押しつぶせば済むものを。
Aizen 3 oldu. Bir tane daha verir misin be?
あらん。
Arınkı. Bu önemsiz karakter ismini şu an unuttum da. Not bad, not bad. Not fucking bad. Okay. Şimdi yaklaşık 1K'ya bir dalgayı fulluyorsun. Kaç günü var bunun gitmesine? 12'sine gidiyor. 16 Aralık. Ne 12'si ya? Kör gözüme. Gece oldu ya. Ah, 21. 12. 21'i. 6, 4, 7 gün. Yok ama şu an 5 gün var. Bakayım aynen 5 gün. 5 güne ben bunu 26 yaparım baba. Hemen bir bakalım. Bak şimdi şunu. O şu ilk karakter şu Yhwach. Yhwach ne box artık. PvP'de süper. Genel olarak süper. Herkese tekrardan merhabalar. 5 step daha gideceğiz. Bakalım bu sefer ne çıkacak. Hala Yamamoto ya da Genryusai artık. Çıkmadı. Yhwach çıkabilir. Aizen'i fullleyebiliriz. 2 Aizen eksik. Yhwach hiç çıkmadı başka. Derken
ようこそ私のソウルソサエティへ。
Soul Society. Aa, bu ama dandik Aizen sanırım. Evet. Dandik olan sanırım. Aynen. Devam. Boş çıktı. Riskli. Bir tane daha çıkarmamız lazım garantiden önce ya. 3 kelebek. Alt. Üzücü. Son 2.
Hadi. Bundan ver bir şey. Heh. Tamam. Bu çıkarsa değişiyor.
ただ触れるものすべて跡形もなく消し飛ばすのみ。
Hadi bir daha güzel olanı ver. Ya bu da dandik olan galiba ya. Kılıcı önde olan Ryusai iyi. Yalan ya. Bakayım. Aynen. Haydi oyun. Haydi. Son. Bak boşa açtırma bana, bir K verdik. Hadi bak.
お前たちの抱く希望も未来もすべて私の砕いて
Hadi bakalım. Yhwach olması lazım. İşte bu. Bir kopya daha aldık. Ben bu gidene kadar bir K daha kasarsam bir daha açacağım bunu. Fullleyebilirsek ne mutlu. Yani en azından dümenden bir karakter de verebilirdi. Yani Yhwach vermesi iyi. Gönül isterdeki Yamamoto da gelsin ama olsun. İki kopya yaptık şimdiden. Gayet iyi. Kaça geldik? 16'ya geldik. 25'e kadar yolu var. Takımı göstereyim size ben. Durun. Daha bunları basmadım şeylere ya. Support'u vesaire. Buraları halledeceğiz. Tamamdır. Yani ne oldu? Yhwach almış olduk. Fena değil. Yani bir tane daha bir şey çıksa güzel olurdu. Hemen bakayım. Aizen'de 3 tane eksik. Bakalım neyse. Öncesinde bir çarkı ısıtmak niyetine 10 tane şundan, 15 tane. Hazır mısınız? Başlıyoruz. Var mı başka beleş bir şey? Yok. Başladı. Hedefimiz garantiye gelmeden bir şeyler çıkarmak. Şu an çıkardık. Tam şu an. Hadi. Yamamoto çıkmadı ya. Bu kılıçlı eleman. Yine çok çık. Yapma. Yamero. Hadi lan. Son 3. Hadi.
ようこそ。
Dandik olan geldi ya. Ulan ya ne vardı öbürleri gelseydi. Hadi be. Son iki. Şerefsiz. Hadi be. Hadi. Please. Bak İngilizce anlarsın belki de. İngilizce de rica ediyorum senden hadi. Hadi 2-3 tane bir şey var be.
あたしらの義には。
Yes. Hadi neyse yine bir tane speed karakteri geldi. Fena olmuyor. Part 3 iç açıcı değildi. Evet. 2 step daha. Hadi bakalım. Haydi be. Kırmızı power. Hiç karakter yok adam akıllı. Hadi bir Yamamoto. Bu kim lan? Allah Allah, ilk defa görüyorum bu enayi. Sesi çok yabancı geldiği için direkt tıkladım. Çöptür kesin diye bakacağım ama olmuş yok. Sınıfı ne bunun? Kır power bak. İnşallah. Yani tipine bakınca bir şeye benziyor gibi ama neyse. Şimdi bunları niye parça parça açıyorum? Çünkü görev yapmak için belirli şeylere ihtiyacım var sınıf karakterlere. Yani gelişimi hızlandırmak açısından beklersem eğer çok beklerim. Hadi bir tane daha. Ah, bu sefer olmadı. Neyse diyelim o zaman. Şunu alacağım. Evet. Böylece bu arada böyle bir olay yok hani ısıtma ısıtma. O psikolojik olarak böyle kötü bir şey çıkarınca diyorum ha. Kötü çıkarma kotamı doldurdum. Aha. Hadi.
答えは一つ。本能だ。
White Ichigo.
Çok iyi olduğunu sanmıyorum ama yani olmayan bir karakter en azından da. Keşke işte Yamamoto çıksa, o da olmayan bir karakter yani. Hadi bakalım. Ben çok kötü matematik hesabı yaptım, neyse. Nasıl böyle? Bir dakika, 24 az önce de 24 değil miydi ya? Aa, enteresan. Şimdi 25 oldu. 26'da ne var? 26'da bir şey yok. Son 250 daha o zaman. Ha. Ulan altın kalmayacak. Neyse. Yapalım bari. Come and look out on my window. I can see my colors. 250. Şöyle o 35. 70. Direkt tak altın görevine girdim. Reklam izleyerek 2 kere 8 milyon altın aldım. Hem bir yandan 2 katmış oldum. Çok karlı oldu yani.
This is Elon Musk, Tesla's co-founder and CEO. Elon is an inventor and a maverick entrepreneur, one of America's youngest billionaires.
If you're starting a company, you need to work super hard. When my brother and I were starting our first company, instead of getting an apartment, we just rented a small office and we slept on the couch.
How I describe myself?
Genius, billionaire, playboy, philanthropist.
But
When critics say you can't do this, your answer to them is,
we've done it.
You say you didn't expect the company to be successful, then why try?